Tamam. Ben odadayım.
Hadi git eve. Bir kendine gel. Birkaç yudum bir şey iç. Yat, kalk. Sonra yarın yine gel, daha iyisini yap. Günahlarından arınmaya ihtiyacın varsa dua et. Fakirlere sadaka ver. Seni rahatlatacak ne varsa onu yap.
Kadını öldürdüm.
Ben de.
Tüh ya. Bu fikir daha önce nasıl aklıma gelmedi diyebileceğim bir şey değil bu. Ya da bir ilacın dozajını yanlış hesaplamak gibi de bir şey değil. Biz burada insanların üzerine hızlı bir tren gibi giden birçok hastalık görüyoruz. Ve bazen onları yoldan çekemiyoruz. Ama bu onlardan değildi.
Hayır, tekrar yapacaksın. Bak bu birçok doktorun hayatında bir kere yapabileceği türden bir hata. Ama biz birçok doktor değiliz. Öyle değil mi? Birçok doktordan daha fazla hayat kurtarıyoruz. Birçok doktorun yaptıklarını yaparak kurtarabileceğimiz birkaç hastayı da kaybediyoruz. Çok fazla hayat kurtaracağız ama bu uğurda birkaç hastayı kaybedeceğiz.
Sayılardan, verilerden bahsediyorsun.
Sayılar, veriler, rakamlar yalan söylemezler.
Seni affedemem Dolapdere. Çünkü affedecek bir şey yok. Hadi git. Hadi git evine. Dinlen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.